Uçuşumuzun ikinci saatinde falanız. Ve tipimi görüyorsunuz. Hiç hoş olmayan bir haldeyim. Çok acıktım. Saçım falan kabardı, mal oldum yani. Hava orada daha soğuk. Yani Türkiye'ye göre daha soğuk. İnternet olmadığı için böyle şey titriyorum. İnternet olmama şeyi atağa geçiriyorum. Hayatımda ilk defa da uçak tuvaleti kullanıyorum. Size biraz o kadar küçük ki bu arada. Yani kesin burada klostrofobisi olan bir insan da tuvaletin için göstermeme <laughs> gerek yok. Klostrofobisi olan bir insanı azar. Push. Gördünüz mü? Push diyor. İki noktada hani duruyorsundur. İnince tekrar görüşürüz. Neredeyiz asla bilmiyorum. Her yerde kapkaççı da yoktur herhalde ya. O kadar da değildir yani. Bilmiyorum, gözükmek istiyor musun benim YouTube kanalımda?
Merhaba arkadaşlar. Kanal
İspanya'ya gezeceğiz. Şimdi Madrid'e indik ama çok acıktık ve 4 saat sonra.
3 dakika önce indik.
Evet, bu arada 3 dakika önce indik ve İspanya'nın havasını ilk kez soluyoruz.
Çok güzel.
Bu arada harbiden güzel. Türkiye'den daha... Şu an ilkbahar. Türkiye'nin ilkbahar havası. Her şeyim çok ağır. Çantamı çıkarayım bari.
Dümdüz yap.
Evet işte keşke iki bavul götürseymişim. Gayet rahat çekebilirmişim yani. İspanya bayrağını çekelim.
Herkes çok güzel giyiniyor.
Evet, inelim. Nasıl yok? <laughs> Şimdi saat 10.30 İspanya'da, Türkiye'de 11.30 ve şunu söylemek istiyorum ki ben bittim, çok yoruldum. Her yere bavul taşımak çok yordu. 2 saat var şu an otobüsümüze. Ve burası çok sıcak, kapalı ve çok sıcak. Açık kısmında yok yani hani oturulacak bir yer. İçeride de pek oturulacak bir yer var. Şöyle Bar masası gibi bir şeyde oturuyoruz şu anda. Katlar çok karışık. Mesela şu an biz sıfırdayız ama ikiye basarak buraya geldik. İşte ara katlar var, karıştırmışız falan. Biraz zor oldu bulmamız. Neyse bulduk.
Bir an kayboldum zannettim.
Ay buradayım. Vlog çekiyorum. Vloguma bugünümüzü anlatıyorum. Bulduk. Buraya oturduk ama burası da felaket sıcak. Şimdi bir an önce tesellim kalacağımız yere gidip duş alıp uyumak. Çünkü çok sıcak ve tişört bana yapıştı. Sürekli hapşırıyorum. Sanırsam alerjiden mütevellit. Yarın en müsait olduğum zamanda görüşürüz. Bugün 24 Haziran. İtalya'da Allah söyletti. İspanya'da saat 10.30 sularında. Sevgili YouTube ailem, şimdi size birazcık evimizi göstereceğim. Ben kendi odam görüyor. Saçım çok güzel gözüküyor şu anda. Bilmiyorum sebebini. Şimdi geldik bu arada. Bugün ertesi gün. Dün ayın kaçıydı? 25'i bugün. Burası felaket soğuk gördüğünüz üzere. Ceketle duruyorum. İyi ki ceket getirmişim. Bir tane de kot ceket getirmiştim. Muhtemelen bütün 2 ay böyle geçecek burada. Madrid gerçekten çok güzeldi. Hani hava olarak da çok güzeldi. Türkiye'ye de benziyordu. Ama burası Coruña gerçekten İspanya'nın Karadeniz'i gibi. Ve bu ses ne? <laughs> Çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. <clears throat> O yüzden gerçekten bilmiyorum ne yapacağım ya. Askılı falan böyle pijamalarım vardı. <laughs> Bilmiyorum. Neyse. Burada biz 5 kişi kalıyoruz şu anda. 2 erkek, 2 kız, bir de ben. No binary falan demişim. Oda olarak söylüyorum. 3 tane oda var. 2, 2, 1 kişilik. Ben tekte kalıyorum şu an. 3 tane Türk var. Bir Ukraynalı, bir de Litvanyalı var. Sessiz konuşuyorum çünkü biri daha var şu anda. Yani hani o da Türk. Beraber geldiğimiz çocuk var. İşte görmüşsünüzdür videonun başında. Bugün biraz market alışverişi yaptık. İşte ton balığı, makarna falan aldım ben. Biraz geldim. Uyuduk hatta birazcık. Ben bir uyudum bir saat. Ondan sonra gittik markete. Market falan çekemedim. Çekerim daha sonra tekrar. Zaten bir sürü vlog gelir muhtemelen. O yüzden şimdilik sadece böyle küçük bir oda turu yapacağım size ve burayı göstereceğim. Tamam mı? Şimdi şöyle küçük bir bakın. Burası ortak alan, oturma odası. Bakın. Böyle. Burası mutfak. Mutfakta her türlü kullanabileceğiniz şey var. Bir şey getirmedim yani o yüzden. Ama havlu falan getirdim, nevresim de getirmiştim. Gerek yokmuş ama. Çarşafımı daha farklı bir şekilde kullandım. Gösteriyorum. Bu kapıdan girdiğinizde, kapı da şurada. Kapıdan girdiğinizde sizi böyle bir şey karşılıyor. Okuyabilirsiniz istiyorsanız. Burası da benim odam. Burada şuna çok şaşırdım. Onu göstereceğim şimdi size. Böyle bu tek yastık. Bu kadar büyük tek yastık. Ben hani değiştiririm diye farklı <laughs> şeyler getirmişim. Böyle geri zekalı bir şey oldu yani. Sonra burada böyle çamaşırlık var. Bunların hiçbiri benim değil. Ben eşyalarımı şuraya koydum. Buraya da kendi eşyalarımı koydum.
Şey göstereceğim ama size şimdi. Böyle zaten getirmiştim ben. İşte altlar, üstler falan şunları kullanmıştım. Çok mantıklı oldu. Kendi çarşafımı da buraya koydum. Temiz olsun diye. Bir de şu ceketimi getirmiştim. Bu saç aldım. Şey konusunda çok salaklık yapmışım. Yani insan bir adet kot getirmez mi? Yaren dedi ki götür bir tane giyersin. Ben buranın böyle hani o kadar sıcak olduğunu düşündüm ki. Asla hani böyle pantolon falan giyilmez sıcakta falan gibi hayal ediyorum. Tabii ki öyle bir şey yok. O kadar soğuk ki donduk yani. Bunları da şeye giderken giymiştim. Böyle donduk. Donduğumuz için de işte öyle bir şey yapamadık. Şimdi de biraz yattar yapacağım. Çünkü niye yapmayayım? Ben de odamı da gösterdim hem size. Oda turu. Burada da camım var. Belki burada hazırlanma vlogu falan çekerim. Çekemem. Öpüyorum sizi de İspanya'dan yeni videolarla geleceğimdir. Bugün vlogu da kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.